Atmak tepki.
Gözlük gelirse beşe kadar sayıyorum. Gözlük gelirse takla atacağım da.
Büyük ihtimalle çok fena cringe olacağız arkadaşlar. Hazır olun. Bir cringe fırtınası yaşayacağız gibi görünüyor şu an. O yüzden şimdiden cringe gözlüklerinizi takın abi. Vural abi editör arıyor musun? Hayır. Deniz teşekkür ederim. Allah. Lan oğlum. Koltuğumun ışığını takamıyorum ya. Petrol oyunu on on buçuk gibi geçeriz. Allah kahretmesin. Ah tamam taktım.
Gözünü seveyim abi, bir like atın abi. Bir like ben hop.
Ne dileneceğim abi?
Zengin holding sahibi. Ali Mete abi.
Abi beş tane yere geldim. Beş tane. Hiç görmedim.
Çok iyi. Abi, şöyle bir şey var bak şöyle bir şey. Görmedim, hiç görmedim abi onu.
Bilal Hancı benim amcamın oğlu.
Hi guys bro. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kafalar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce bir like istiyorum arkadaşlar. Sadece bir like istiyorum.
<laughs>
Kanalımıza abone olmadıysanız
Ya aşırı, aşırı utanacağız ya. Çok utanacağız oğlum ya. Çok uta- <laughs> utanmaya hazır mısınız?
kanalımıza abone olun. Holding sahibi abilerim, holding sahibi, yargı dağıtan abilerim. Yargı dağıtmaya hazır mısınız abilerim? Videomuza like atmayı unutmayın abilerim. Gözünüzü seveyim. Abi sadece bir like istiyorum. Ben bir like... <laughs> Abi ben bir like hoplarım abi. Ben bir like hoplarım abi. Ben gözünü seveyim abi. Bir like hoplarım abi. Gözünü seveyim abi. Bir like hoplarım abi.
Ee, otur yeter, yeterli, yeterli.
Menemen eyvallah kardeşim.
Yeterli.
Tamam tamam geldi baş.
Yeterli. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar manyak bir video olacağına eminim.
Bugün sizlerle beraber sosyal medyada gündem olan TikTok canlı yayıncılarına bağış atacağız ve
Canlı yayıncılarına. Doğru bir cümle bu. Bana niye garip geldi lan? Canlı yayıncı. Yok doğru değil. Canlı yayıncı diye bir tabir yok değil mi? Canlı yayıncı. <laughs> Ne yapıyorsun? Canlı yayıncıyım ben. <laughs> Canlı yayın yapıyorum hani. <laughs> Canlı yayını üretiyor, anladın mı?
tepkilerine tepki göstermeye çalışacağız.
Artık TikTok günümüzün kaçınılmaz bir e, şeyi.
Modern nokta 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 bırakıyorum boşlukları, siz doldurun yorumlarda.
Yok abi ben vallahi öyle değil abi. Gözünü seveyim abi. Bir like atın abi. Bir like ben hoplarım abi.
Ne dileneceğim abi? Ne dileneceğim abi?
Bir like hoplarım.
TikTok TikTok olmayan yok bence.
Herkesin hakkı bu. Var ya, yoktur.
Çok nadir yani, herkes TikTok kullanıyor artık.
Şöyle, burada herhangi birini kötülemek ya da küçümsemek amaçlı yapmıyoruz. Burada tamamen eğlence amaçlı arkadaşların tepkilerini görmek istiyoruz.
Yok. Yani.
Bakalım buradan neler çıkacak ya da ne, ne tip insanlar çıkacak, görelim hep beraber.
Şimdi ben ekran kaydını açıyorum. Şimdi bu arkadaş bu arkadaşla e, şey yarış yapıyor değil mi?
P
V S
V S yapıyorlar.
K, P K atıyor.
Buradaki amaç şu, hangisi en fazla hediyeyi alırsa o başarmış oluyor.
P K'yı öğrendim.
Yani
Oğlum canlı yayıncı denmez ona ya. Canlı yayıncı diye bir tabirim var. Yayıncı denir. Yani streamer, yayıncı. Canlı yayıncı ne ya?
<laughs> Bak bak gözlük gelince çıldırıyor.
Tamam şimdi Erdem'e bir hediye göndereyim mi?
Gönder.
Sizlerden birer gözlük daha gelir mi?
Çıldırdı Fatih abi, bir gözlük abi.
<laughs>
Peki, peki kız niye bu? Düşünsenize biriyle görüntülü konuşmadasınız. Hadi görüntülü konuşmada olsanız yine iyi. Influencer bambaşka olay. Ama influencer karıştırma şimdi. Influencer ayrı bir nokta. Onu boş ver. Bak, bir canlı yayındasınız. Karşınızdaki insan böyle bir şey yapıyor ve sizin tip.
Abi bir gözlük abi.
Bak şu tipe bakın, bu tipe.
Ne yapıyor bu?
Çıldırıyor.
Tamam gönderdim.
Bilal Hancı abim. Vay! Bilal Hancı burada.
Çıldırmadı.
Bilal Hancı benim amcamın oğlu.
Gözlük yüz doksan altın duvarları yıkıyor. beş yüz altınlık şey attım. Vay Bilal abi hoş geldin yapıyor. Ne yapıyor?
Arkadaşlar bu arada e, Kafalar resmi hesabına biz bakiye yükleyemedik. Bilal Hancı'nın hesabına bakiye yükleyebildik. Bilal Hancı'nın hesabından giriş yaptık.
Abim bir güneş gözlüğü daha gelir mi?
Bilal Hancı ifşa.
Abim bir bir olacak. Bilal Hancı! Bilal Hancı geldi. Kafaların kralı.
Ama bir kişi bile izlemiyor lan adamı. Biz izliyoruz.
İzleyicisi yok lan, bir biz varız.
Dur bakayım, at bakayım.
At ya bir
<laughs> Bakışıyorlar öyle değil mi o sıra?
tane gözlük at ya.
Bir tane güzel bir şey at lan.
Ne atayım? Gözlük atayım mı?
Gözlük gözlük.
Konfeti at bir tane.
Dur dayıyı gözlüklendireyim, gözlük gözlük.
Tamam gözlük. Bir gözlük.
Aa şimdi geldi.
Aha.
Eyvallah sağ ol reis, gözlük için teşekkür ederim. Gerek yoktu. Allah razı olsun.
Hayır hayır gerek yok.
Güzel adam lan.
Adam. Dur lan.
Bir tane daha.
Bir tane daha şey at. E, konfeti at bakayım bir.
Asa at, asa asa.
Asa atayım.
Bu arkadaş kim ya? Valla asa için de teşekkür ederim reis. Ama gerek yok gerçekten.
Olur mu kral? Sağ ataların en yüzünden yakışırsa.
Yayını çok kötü ama ya. Heh, bu kardeşimize bir tane
Tamam.
Bir tane atalım.
atalım ya.
Buna ne atalım?
Bu kardeşimize ne
Ne atalım?
Buna sağlam bir tane.
atalım biliyor musun?
Vur Bilal Hancı. Altın madeni yapıştır. Yolla.
Yapıştırayım mı altın madeni?
Bir tane yapıştır.
Altın madeni. Yapıştır.
Evet, Bekir'e altın madeni.
Oo Bilal abi çok teşekkür ederim abi. Kesene bereket abi. Keşke söylese de ekran kaydı alsaydım abi ya.
Ben aldım oğlum seni yerine. Sen merak etme. Cuma günü YouTube'dasın.
Bu ne oğlum?
Aynen yapıştır bunu.
Bu çocuk birilerinin resimlerini yapıp onu sen bağış attıkça yırtıyor galiba.
Allah Allah.
Evet.
Bu eli sanat kazansın.
Sizce? Yırtar çünkü çocuk.
Sanat ama ya. Sanat kazansın dedi şimdi.
Evet.
Kaybedeceğiz arkadaşlar.
Evet, sanat kazansın.
Ha pardon, kaybederse yırtıyor.
Şu an son saniyeler atacaklar.
Ha.
Ben C Z N'yi yırttırmam abi.
C Z N'yi yırttırmayalım. C Z N'ye de buradan selamlar sevgiler.
C Z N'yi yırttırmam. Altın madenini yapıştırıyorum, garantiliyorum çocuğu.
Ha. Aha.
Hah bin beş.
Uğur kardeşim teşekkür ederim.
Bak işte.
Garantiledim çocuğu.
Bilal kardeşim.
C Z N adamsın.
Adamsın adam. Bilal Hancı'dan altın yağmuru.
C Z N burgerlere devam.
Yayınıma Bilal Hancı geldi.
Asa gelse FIFA oyununu bırakacağım.
Asa mı istedi?
Asayı atsan FIFA'yı bırakacak bir şey.
Tamam bırak hemen asa gönder.
Bir tane daha asa yollayalım anasını.
Gönder. Ne olacak oğlum sanki altın bırak dur.
Heh, onu da bıraktıralım mı?
<laughs> Kameramı şuraya alacağım, dur.
Bıraktıralım mı?
<laughs> Ne oluyor oğlum şu an?
Bilal Hancı geldi. Yeme golü. Ye anasını satayım, altı olsun. Bilal Hancı geldi. Bir dakika, Bilal Hancı mı harbi? Harbi Bilal Hancı mı?
Bir tane daha sat. Bir tane daha sat. At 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 at.
Hatta gelmeyi bırak, hediye attı.
At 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 bir tane daha.
Bilal Hancı abim. Bilal Hancı geldi. Milyar dolarlar kazanıyorsun abim. Bana asayımı layık görüyorsun Bilal Hancı abim. Bir tane altın madeni gelmedi. Dur abi, şarkını da açalım.
At altın madeni der.
Bilal Hancı abim şarkını da açalım. Sevdanın dilesini.
Oğlum bu şarkı niye böyle?
Sevdanın dili herkes söyleyemiyor.
Bilal abi.
Ne oluyor abi? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Yapıyor.
Bilal abi.
Takla at. Takla at. Takla at. Duyar kasmasın.
Kimse duyar kasmasın, eğleniyoruz burada.
Burada eğleniyoruz, şaka yapıyoruz.
Onlar da hoşuna gidiyor yani bu.
Evet.
Taklar bak.
Atakan gibi hatta.
Abi popom acıdı. Bu arada abi şaka yapıyorum ben, kesene bereketler olsun. Bilal abi. Bilal abi. Bilal abi. Bilal abi. Bilal.
Oğlum bak çocuk FIFA'yı bıraktı.
Ne oluyor?
Oyuna girdi bıraktı.
Ne oluyor?
Oyunu bıraktı, yayını bıraktı şu an.
Sanarsın Bilal Hancı Türkiye maçında futbolcu olarak oynayıp doksan artı üçte gol atmış gibi tepki veriyor.
Tamamen burada.
Abim geliyor mu?
Aa! Benim çocuk bu. Bak bak şimdi.
Geliyor mu?
Ne istiyor?
Geliyor mu? Aa, Bilal Hancı geldi. Sonunda be Bilal abim geldi. Abi yemin ediyorum milletin yayına gidiyorsun. Bir abi gelmedi.
Dur bekle bir şey.
Kral geldi.
Kral tacı daha atıyorum dur.
Sevmesen bile ben yüreğimden anlamam. Kral taç. Dünyanın hilesini, kaderin hilesini.
Bak hak etti ama.
Bilal'in klibinden çok daha iyi şu an.
Sevdanın böylesini. Bunları Bilal abi kalp alalım çete. Altın madeni geldi. Bilal abimden altın madeni geldi. Bilal abi. Bilal abi. Ben emek verdim emek. Abi dur titriyorum şu an bir dakika. Bilal abiden ot geldi. Ot geldi.
Şöyle yapıyor ya.
Sevdanın böyle seni.
E, kaça tarot?
Hoş geldiniz.
Kaç?
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
E, jeton?
Kaç jeton tarot? yüz jeton.
yüz.
Tamam yüz elli at.
üç tane baksın.
yüz jeton.
Üç tane bakın bize.
Üç tane var.
Üç kişi.
Aa, bu Bilal Hancı mı?
üç tane bakarsanız sevinirim.
Ben mi yanlış görüyorum?
Önce senin tek sorunu alacağım. Burcunu alacağım. Bir de sorunu alacağım.
Aa ne bakıyor abla? Fal mı bakıyor oğlum?
Sonra
Ben orayı kaçırdım bir cringe fırtınası yaşadığım için.
diğerlerin için alacağım. Tamam peki. Bakalım sizin için neler bekliyor.
Heh.
Ay teşekkür ederim Bilal abi, çok sağ ol.
Hadi artık söyle, gözünü sevdiğim Allah'ını seviyorsan söyle ya.
Çok teşekkür ederim. Ee, işle alakalı bu aralar bir yıkım yaşayabilirsiniz arkadaş olarak veya tek sen. Bunun dışında bir yurt dışına gidebilirsiniz iş için.
Fala inanıyor musunuz?
Yurt dışına gidebilirsin veya tek sen kendin
Yeni Schengen aldım. Yemin ediyorum yeni Schengen aldım.
Herhangi bir fala yani, kahve falı, bilmem ne falı, tarot falı, el fanı. Fan, fanı mı dedim ben az önce? Falı. <laughs> El fanı. İnanan var mı? Şu an bir oylama yapmak istiyorum. Çok merak ediyorum ben bunu. Gerçekten merak ettiğim bir konu benim. İlgim var. Yani ilgim var dediğim, hiç inanmıyorum, o yüzden ilgim var. <laughs> İnananlara ilgim var. Yani niye inandıklarına dair. Fal soru işareti. İnanıyorum. İnanmıyorum. İki seçenek ekledim abi. Gerçekten merak ediyorum. Amerika'nın oyunları hepsi yalan. Amerika'nın oyunları da değil de. Evet, yüzde doksanımız neredeyse. Yanlışlıkla inanı bak bas inanıyorum diyenler de yüzde ellisi yanlışlıkla basmış inanıyorum okuyamadan. Abi bunu gerçekten yapmak haram çünkü cinlerle bakıyorlar. Ya oğlum bırak Allah aşkına ya. İzmir'de falcı kadınlar çok sahilde otururken durduk yere zorla gelip baktırmak istiyorlar. Hayır, söyledikleri şeyler tutuyor mu yani? Ben anlamıyorum yani. Söyledikleri şeyler. Tutuyor mu? Tut. Tamam, kimse inanmıyor. Okey, güzel. Herkesin benimle aynı fikirde olmasını beğendim. Ama inanan kamiller var yani, çok garip. İnanan <laughs> şimdi kamil inanıyorum'a basılanlara kamil dediğim için özür dilerim de biraz kamillik değil mi yani, bir insanın seninle ilgili bir şeyleri geleceğini bilmesini falan tahmin etmeyi tahmin etmesini düşünmeyi beklemek.
de gidebilirsin.
İş için diyor, iş.
Olsun iş, iş için.
Ya bence bu bizim videoları biliyor. Yurt dışına gittiğimizde biliyor, sallıyor gibi. Ekrana giriyor.
Bir para yağdırsana, para yağdır.
Yemekte ne var teyze? Ay Dilek hiç sorma gı. Dilek bugün makarna var gı.
<laughs>
Ay <laughs> Allah'ım Allah razı olsun çocuğum.
Çok iyi lan.
Ay yerim seni be.
Kesene bereket yavrum
Ben buna
At at.
benim. Allah çok
ben buna altın madeni atıyorum sana.
Altın madeni de at.
Okey.
At at.
Ya para yağmuru at ya.
Bir tane daha para yağmuru
hakkını helal et
Bir şey diyeyim mi? Böyle teyze ben de görsem varımı yoğumu atarım bu arada o an.
atıyorum.
yavrum.
Çok tatlı değil mi ya?
Aynen. İki tane para yağmuru.
Ay Bilal.
Teyze helal olsun.
Amin, helal olsun. Senin duvan kabul olur. Et duvarları.
Ay satayım, Bilal Hancı geldi.
Oğlum bu ne? Demin ki şu adamı... Oğlum bu çocuk aynı çocuk.
Bilal abi sana da mı geldi? Bilal abi sana da mı geldi?
<laughs> Yine bu çocuk geldi ama.
Bilal abi. Bilal abi düzgün bir hediye at abi. beş yüz jetonluk hediye attın abi ya. Konfetinin parasını çıkartma abi. Konfeti yirmi lira attın hediye on lira ya.
Trabzonspor
ne alaka? Adam geçsene.
Ne kadar ayıp ya.
Kerim
Çelik.
Oğlum bu çocuklar niye utanmıyor ya bunu söylerken?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Biraz Fener'e destek mi?
Atabilirsin, bir şey olmaz ya.
Bilal Hancı Fener'e tam destek.
Bilal Hancı teşekkürler, Allah razı olsun. Ay kesene bereket babam. İki tane daha at da şöyle biraz işe yarasın babacığım ya.
İşe yarasın. Bu çocuk şey değil mi ya? E, Mesut Özil.
Mesut,
He, Mesut.
Dın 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 dın. O değil mi? Dın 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 dın.
Özil'e benziyor.
Bir Mesut Özil'e bir şey at bakayım.
Vallahi destekçim.
Senden R P isterken utanıyorlar mı abi? Oğlum o biraz daha bence şey ya. Yani R P isteme olayı bence biraz daha yumuşak bir şey bunun yanında ya. R P isteme olayı çok baymadıktan sonra çok da utanılacak bir şey değil. Çünkü e, ne derler ona? Yani çocuk oluyor genelde isteyenler. Yani bir çocuğun da böyle bir şey istemesi bence çok absürt bir durum değil. Hiç absürt bulmadım ben onu. Bazıları çok böyle saçmalıyor. O ayrı da onlar da zaten çocuk olmayanlar. Bu ayrı bir şey bence. Bu daha ayrı bir şey. Bu R P ile bu karşılaştırılması normal değil bence ya.
Yok şükür etsin.
He?
Şükresin. Ver lan yapıştır.
Son dakika kazandı herhalde.
altı yüz elli kişiyiz.
Son saniyede kazandılar.
Kazandı.
Bilal! Bilal! Ne yaptın Bilal? Lan ne oldu? Oha! Oha! Oha!
Tersinin sesini aç.
Tanımıyorum bak! Yemin ederim tanımıyorum.
Son dakika niye atıyor seninkiler? Erkek önden
Tanımıyorum bak! Yemin ederim tanımıyorum hiçbirini.
He, ben de tanımıyorum hiçbirini. Yalan.
Arkadaşlar.
<laughs> Abiden hiç öyle bir... Oğlum şurada bakarken kim derdi ki yani abi şöyle bir tepki verecek?
Atıyor seninkiler. Erkek önden.
Tanımıyorum bak.
Sesi duyunca benim her şey değişti şu an.
Yemin ederim tanımıyorum hiçbirini.
He, ben de tanımıyorum hiçbirini. Yalan.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bakiyemizi bitirdiler maalesef. Biz de dedik ki biz
Onu söyle ama alamıyoruz bakiye.
Ya bakiye alamıyoruz çünkü çok sıkıntılar varmış.
TikTok'ta bir problem var. Bakiye alamadık ki vermiyor yani.
O yüzden biz de daha fazla bakiye atmak yerine şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Biz yayın açacağız, bakalım bize ne kadar bağış gelecek.
Yayının başlığını bir gözlük yaptım şöyle.
<laughs> Tamam.
Şey
Cemre Solmaz yayında yap ama ya.
Aplik abim geldi şu anda.
Kim abi? Kim? Kim?
Aplik abim.
Dur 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 başlama. Ben... Bir şey gelmedi lan.
Dur, geldi geldi.
Bari Gelsin
şey geldi.
T geldi, T geldi.
T geldi abi.
Şu an, şu an kaç kişiyiz? Şöyle bir şey var bak, şöyle bir şey. Görmedim, hiç görmedim abi onu. Şöyle bir şey, hiç görmedim abi onu. Abi, abi.
Gelirimizi kazanmaya çalışıyoruz. Siz de eğer elinize yapışmazsa şuraya bir güzel bir hediye atarsanız çok seviniriz.
Allah kahretsin.
Yani ekrana şöyle tıklamanız bile yeterli olacaktır. Abi şöyle at. Gözlük gelirse beşe kadar sayıyorum. Gözlük gelirse takla atacağım da. Gözümü kapatıyorum bir saniye.
Beş.
Bir saniye. Dört.
Evet.
İki, üç, iki, bir.
Üç. İki. Bir.
Gelmemiş abim ya.
Abi, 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 abi.
Gelmemiş abim ya. Abi. Gelmemiş abim ya.
Kürşat şu an yayında!
Bir dakika.
Kürşat şu an yayında!
Dur. Dur dur.
Yayında!
Ses kaydı.
Kürşat şu an yayında! C T N Barış yayında!
Arkadaşlar az önce TikTok canlı yayınlarına bağış atarak tepkilerini görmeye çalıştık ve buna tepki verdiğimiz bir YouTube videosu çektik. Bilginiz olsun. Şu anda da bu canlı yayında ne kadar bağış toplayacağımızı çekiyoruz. O yüzden Bilal dileniyor. Bilal dilen. Bu dilencilik değil ki abim. TikTok böyle bir şey vermiş bize.
Şöyle bir şey var bak, şöyle bir şey gördüm bak. Nefesi kesilene kadar tutuyor, bir şey geldiğinde nefes almaya başlıyor. Bunu deneyeceğiz, tamam mı? Ama büyük bir şey gelsin. Hadi bakalım.
Hadi abi bir gözlük abi. Abi like atmayı unutmayın.
Gözümüzü kapatıyoruz. Ona kadar sayıyoruz, bir şey gelsin, tamam mı?
Kanala abone olun.
Abi, abi, abi beş K B'ye gelmiş. beş K, hiç görmedim. Yat
Nefes kesme yap, nefes kesme yap. Oraya doğru.
Yat görmedim.
Ekrana doğru.
Yat görmedim abi. Yat görmedim. Oo, abi. Yat görmedim. Yat, yat görmedim. Yat. Aa, gelmemiş abi.
Çok iyi.
Bak şu var Fatih. Bir dakika.
Ayıcık geldi. Ayıcık geldi.
Ne geldi?
Ayıcık geldi.
Ne geldi? Dur.
Ayıcık geldi.
Bak az bir dakika. Şu var bak.
Al işte bizimkiler de <laughs> benden coins istiyor anasını satayım. <laughs> Hem yayını ben yapıyorum, coins'i de ben atıyorum. <laughs> Allah kahretsin ya.
Jeton geldi. Şu. Şu. Arkaya doğru yatıyorsun. Abi duvarı kıracağım. Duvarı kıracağım. Duvarı kıracağım. Gözlük geldi.
Asa geldi.
Ne?
Asa geldi. Asa geldi.
Asa kim? Kimden geldi?
Asa geldi.
Kimden geldi?
Asa geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada gerçekten kardeşlerim burada canlı yayın yapanlar hak ediyormuş. Çok zor bir iş.
Gel. Bir şey diyeyim, terden soğudum. Nasıl yorucu bir iş ya bu.
İnanılmaz terledi.
Asa geldi.
Asa geldi.
Gözlük geldi.
Gözlük geldi bu arada.
Gözlük kimden geldi? Kimden geldi? Gözlük geldi. Adını söyleyemiyorum, kimden geldiğini görmüyorum.
Şimdi bunu bunu bu hafta Cuma günü YouTube Kafalar kanalında izleyebilirsiniz.
Aynen, kamera da burada.
Çok yorucu.
Ben kamerayı alayım hatta.
YouTube'a devam abi, çok yorucu.
Aynen bizde tersten çalışıyor arkadaşlar.
Çok yorucu.
Bizde bağışı da ben atıyorum buradan. <laughs> Çete şey, abi ağaç at, abi ağaç at. Bizde tersten işliyor kardeşim. Biz onlara benzemiyoruz.